Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün sizlere bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Ee, genelde alışveriş yapmayı çok seven biriyim ve ailem bu konuda her zaman şikayetçidir. Ama gerçekten bu sefer çok güzel ve kullanışlı parçalar aldım. Bunları da hemen sizlere göstermek istiyorum. En azından onu nereden aldın, bunu nereden aldın ya da kodu nedir sorularına cevap vereceğimi düşünüyorum bu şekilde. İlk göstereceğim şey Zara'dan bugün aldığım bir küpe. Beni tanıyanlar bilirler, ben bir küpe hastasıyım ve sürekli ya küpe ya aksesuar olarak kolye takarım. Bunlardan biri de gördüğünüz kulağımdaki küpeler. Bunları da çok seviyorum. Bunları da Küf Vintage'dan almıştım. Bunları da Zara'da görmüştüm. Ee, inanılmaz hoşuma gitmişti. Çok şık. Ee, hemen fiyatını da sizlerle paylaşayım. kırk dokuz doksan beş T L. Ürün kodunu da sanırım buradan görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Ee, bir diğer bir şey göstermek istiyorum. Bu arada aldığım şeyler e, fiyat anlamında öyle de bir video çekmeyi düşünüyorum. İşte e, elli T L altındaki ürünler gibi. E, mesela bunlardan bir tanesi de o. Biliyorsunuz bu sene böyle e, günlerin yazılı olduğu tişörtler, hatta sweatshirtler kışın oldukça fazlaydı. Birçok kişinin üzerinde görmüştük. E, özellikle yabancılarda görmüştük bunu. Bunda da böyle gene Monday yazıyor. Bu Bershka'nın bir ürünü. Fiyatını hemen size söylemek istiyorum. on dokuz doksan beş T L bunun da fiyatı. Şöyle kodunu da şöyle gösteriyor olabilirim. Tabii ki şu anda birazcık net değil. Sanırım netleşiyor. Eğer net görmüyorsanız kodunu gene alt kısma yazıyor olurum sizler için. Sırtında da gene böyle bir mesaj var. Ee, kırmızı oluşu benim çok hoşuma gitti. Bir de bunun beyazı vardı. Hani bu da aklınızda bulunsun. Bir diğer üründen bahsetmek istiyorum. Ee, gömlekler. Gömlekler e, kesinlikle kotla ve kumaş pantolonla giydiği zaman altına ne giyerseniz giyin bence çok şık bir hava veriyor ve e, bütün gün ben en azından kendimi e, rahat ve keyifli, hatta mutlu hissediyorum. Çünkü bir, bir şıklık katıyor kıyafetlerimize. E, ve bu sene en çok gömleklerde şöyle yakası açık gömlekler var. Daha doğrusu omuz dekolteli gömlekler. Bu da özellikle ben mavi beyaz çizgili gömlekleri de ayrı bir seviyorum. Ee, bunu da Roberto Nişantaşı'ndan aldım. Bunun da hemen size fiyatını paylaşacağım. altmış beş T L'de bunun fiyatı. Üzerinize oturduğum zaman bu birazcık e, elastik diyeyim yani. Bedene yapışan bir gömlek. Gerçi çok yapışmadı bende ama böyle o, şu dekoltesi inanılmaz şık duruyor. E, bu hafta içinde giymeyi planlıyorum. Hatta bunu özellikle bir tane yüksek kotum var biliyorsunuz. E, onu giymeden herhalde bir iki üç gün falan geçiremiyorum. E, inanılmaz e, rahat, kalıbı çok güzel. Onun da daha sonrasında sizlere daha gerçi birçok kez e, kodunu paylaşmıştım. Ama gene soracak olursanız onun da kodunu paylaşırım sizlerle.
Ee, Zara'da çok güzel bir tane kot buldum. Bu gene bir mom jeans, yüksek belli. Ee, ama en çok sevdiğim kısmı bunun bu şey nakışları oldu. Ben çiçek nakışına özellikle gül bayılıyorum. Çok güzel bir hava katıyor. Böyle gördüğünüz gibi bütün paça boyunca böyle devam ediyor. Ee, kalıp olarak birazcık dar bir kalıbı var. Ee, otuz sekiz bedeni bana olmadı. Bunda kırk beden aldım. Ee, bunun da size bir gene kodunu göstermek istiyorum. Genelde şey yüksek bellerde otuz sekiz oluyor ama hepsinin kalıbı birazcık daha farklı. Ee, bu da giydiğiniz zaman böyle jilet gibi duran kotlar derler ya, gene parladı. Tamam. Ee, bence şu anda şuradan bir, bir şey, ışıktan kaynaklandığını düşünüyorum. Evet, ışığı kapatınca oldu. Ee, yok, bence perdeden kaynaklanıyormuş bu ışık parlaması. Tamam, ne yapalım? Böyle durunca parlamıyor, böyle durunca parlıyor. Böyle durunca parlamıyor, böyle durunca parlıyor. O zaman böyle duruyorum, yapacak bir şey yok. Ee, bunun altına özellikle bu şeyi çok seviyorum. Ee, Vans'in, e, Old School modeliyle beraber bunun çok güzel olacağını düşünüyorum bu kotun. Üzerine ne giyerseniz giyin. Sadece düz basic bir tişörtle bile böyle inanılmaz havalı olursunuz. Benden size söylemesi. Bu arada son bir şey daha paylaşıyorum ve sonrasında da videomu bitiriyorum sizlerle. Ee, şöyle bir tane elbise almıştım Zara'dan. Bu elbise de uygun fiyatlı Zara'nın gruplarındandı. Çünkü biliyorsunuz bu en son dolar ve euronun artışından sonrasında Zara'da birçok, e, üründe fiyatlarında artış oldu. Normal değerinin bence bir, bir tık daha üstünde satıyorlar ürünlerini. Ee, bu da bu elbiseyi çok beğenmiştim. Online'da görmüştüm. Biliyorsunuzdur belki. Böyle upuzun aşağıya kadar iniyor. Ee, belinde de bir adet kurdelası var. Aynı kumaşından gene. Ee, yakasının bu V'si çok güzel bir V. Çünkü bir tık derin bir V ama giydiğiniz zaman çok şık duruyor. Kolları derseniz de kolları da gene gördüğünüz gibi böyle. Çok salaş. Bunun altına, e, işte botlarla giyebilirsiniz. Kısa botlarla. Beni biliyorsunuz, ben spor ayakkabıcıyım. Mütemadiyen spor ayakkabılarla giymeyi düşünüyorum ama, e, belki bir değişiklik yaparım. Ondan da çok emin değilim. E, kışın üzerine, e, hırkalarla, böyle bol salaş hırkalarla çok güzel olur. Yumuş yumuş. E, kışın altına aglarla bile giyebilirsiniz. Yani bence bu da bonus bir parça. Çünkü mevsim olarak bu mevsimde de giyilir. E, sonbaharda da giyilir ve bence kışın da giyilir. Bunun da hemen size fiyatını paylaşıyorum. seksen dokuz doksan beş bunun da fiyatı. Şöyle kodunu da göstereyim. Yani bu parça için bence iyi bir fiyatlı bir üründü bu. E, bu arada sona geldim. Bugünkü, e, kıyafetimden bahsetmek istiyorum. En çok sorduğunuz parçalardan biri bu olmuş üstümdeki. Bunu Zara Online'dan almıştım. E, Zara Online'da, e, indirimdeki parçalardandı. Son kalanlar kısmında buldum. E, yirmi beş lira gibi bir fiyata aldım. Normal fiyatı yüz elli dokuz gibi bir fiyattı. E, o yüzden online şeyleri takip etmeyi çok seviyorum. Çünkü çok güzel parçalar bulabiliyorsunuz.
Ee, sezonda o fiyatı verir miydim? Bence vermezdim. Şu anda verdiğim için mutluyum. Çünkü çok uygun bir fiyata aldım. Ve hani çok güzel, çok şık. Böyle kot şortlarla da çok güzel oluyor. Ben bugün yüksek belli bir kotla giydim bunu. Ee, kırmızı bir çantayla tamamladım. Ee, başka her şeyle de giyebilirim diye düşünüyorum. Özellikle beyaz pantolonla da çok şık olacağını düşünüyorum. Ee, işte bu kadar. Böyle bir alışveriş videom var artık benim de. Bu arada nereye bakacağımı hala bilmiyorum. Tam karşıya mı bakmalıyım, kameraya mı bakmalıyım? Umarım <laughs> videomu beğenmişsinizdir. Umarım aldıklarımı beğenmişsinizdir. Umarım aldıklarım da size fikir olmuştur. Ee, şimdilik hoşça kalın. Bu ilk yalnız çektiğim, e, kimsenin yardımı olmadan editleyeceğim bir video. Ee, bir tane tripodum var şu anda. Bunun üzerine kurulu telefonum. Telefondan çekiyorum. Ee, fotoğraf makineleri genelde iş yerinde. Ee, edit yapmayı bilmiyorum. Photoshop kullanmayı bilmiyorum. Ee, o yüzden bu tarz şeyler benden beklemezseniz <laughs> sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.